Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yine bir e, mucitlik yaptım. Şöyle bir şey yaptım. E, bu ne işe yarıyor diyeceksiniz. Bu e, kapı kulplarının deliklerini delme aparatı arkadaşlar. Kapı kulplarını şuradan sıfırlıyoruz. Buradan sıfırlıyoruz. Gördüğünüz gibi şu aralıklar yirmi sekiz milimetre. Çünkü benim takacağım kulplar yirmi sekiz milimetreydi. Ondan sonra şarjıyla deliyoruz.
Baba. Baba.
Gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel iki tane delik deldik. Kapı kulplarımızı arkadan geçiriyoruz. Çok basit bir şekilde kulplarımızı takıyoruz.